Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Evet, İstanbul'da suya %25 zam geliyor. İSKİ %25 zam istedi. İBB bakalım ne yapacak? Vatandaşlar buna neler söyleyecek? %35 de ulaşıma gelmişti. İspark'a %100'e yakın bir zam gelmişti. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü Atatürk'ün fotoğrafını astık. Hiç problem yok. Yani zam gelmiş falan hiç önemli mi? Değil. Yeter ki oraya fotoğrafı asalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi binasının üstüne asalım. İşte bir kitabı 2500 liradan satalım, önemli değil. Kazak giyelim, önemli değil. Ve Atatürk'ün hayatını anlatalım, 300 bin lira verelim. Yeter ki anlatsın. Önemli değil. Önemli mi? Değil arkadaşlar, lütfen. Yeter ki o fotoğraf olsun. Yani o fotoğraf olmuş, işte zamlar olmuş, işte pandemi döneminde otobüs sayıları azaltılmış. Önemli mi? Değil. Bak fotoğraf asıldı. Burada. Özgür basınız. Rahatsız olmayın. Tag açmışsınız Twitter'dan. Engin Özkoç Twitter'da gazeteciler serbest bırakılsın, İşte gazeteciler özgür değil demişsiniz. Senin il başkanı neden bana dava açtı o zaman? Niye? Hani özgürdük? Hani özgürdük? Hani serbest bırakıp falan? Ha? Lafta lafta. Sizin yaptığınız sadece hani neydi? Döndür şişi mi? Tavuğu döndür mü? Bir şey vardı ya. Yanmasın kas falan. Aynı o hesap yani. Evet, vatandaşlara soralım. %25'lik zam bize koymaz hani. Assınlar yeter ki yani o fotoğrafları falan. Önemli değil. Yeter ki o fotoğraf olsun. İsterse %100 zam yapın, önemli değil. Çok güzel oluyor.